On yıldır e, bir gönüllü grubu oluşturduk.
Böylesi hiç başıma gelmemişti.
Kanser İyilik Ekibi.
Yapma öyleyse.
Kanser hastası ailelerin e, vefat eden ebeveynlerin çocuklarına yönelik eğitimleri, işte kültürel yönleri, sosyal etkinlikleri kısmını ve maddi destek kısmını yapan bir grubuz.
Nasıl yapmam? Mecburum. Yapma öyleyse. Kafam yerinde değil. İki kelimeyi bir araya getirip... Leyla, yaktın beni.
İç grupta iş adamları, öğretmenler ve diğer meslek grubundan e, arkadaşlar var.
Ulan bekar. Evet benim.
Ben T V yetmiş dokuz yapımcısı Sedat.
E, bu gece de işte e, sosyal etkinliklerimiz kapsamında bu gece işte açık havada sinema etkinliği
E, nasılsınız efendim? Leyla Hanım, çocuklar nasıl?
Ah, hepimiz çok çok iyiyiz.
yapmak istedik. Bu anlamda burada şu anda bu grubun içerisinde
Teşekkür ederim.
Bir açık oturum adına sizden ricam olacak.
hem e, bizim e, desteklediğimiz şu anda göreve
Tabii, buyurun.
Evlilikte mutsuzluk, aile anarşisiyle ilgili bir oturum düzenledik.
başlayan, atanan ve gönüllümüz olanlar var ve şu anda e, anne veya babadan e, yetim öksüz olan çocuklarımız da var.
Çok iyi. Tam bize göre. Leyla ile Mecnun.
Ya ben de öyle düşündüğüm için örnek aile olarak sizi aldım.
Bu e, etkinlik sayesinde çocukların e, e, özel hissettirme ile ilgili işi yaptırıyoruz aslında.
Ne kadar mutlu, düzenli bir aile oluşturduğunuzu uzaktan da olsa bilirim.
Yani normalde belki bu insanların, bu çocukların bu şeylere çok ihtiyacı yok ama özel hissettirince çocuklar bir mutlu oluyorlar.
Nasıl buldunuz bizi ya? Bravo! Bizden iyi örnek bir aile hayatta bulunamaz.
Yani acaba bugün şu andaki şu konsepte kaç tane kaç tane genç vardır ama şu anda bu özel gençlerimiz burada.
Nasıl bulmam efendim, nasıl bulmam? Kaç senedir araştıra araştıra nihayet sizi buldum.
E, bu özel hissettirme ile ilgili bir etkinliğimiz.
Ayın on dördü pazartesi günü saat on altıda stüdyoda bekliyorum.
Bununla ilgili çok fazla etkinlik yapıyoruz ama bu gece de burada böyle bir şey yapmak istedik.
Küçük Zeynep sunuculuk yapacak. Lütfen tam saatinde.
Kalk be! Herkes görevini bilsin ya!
Söyledin.
Bildiğiniz üzere Muş'ta kısıtlı
Kerem haklı.
Hayır, hiç de öyle değil.
Kerem haklı.
etkinliklerden dolayı Muş'ta bir ilki gerçekleştirdik.
Hayır, hiç bile değil.
Açık hava sineması
Haklı.
E değil.
Haklı.
gerçekleştiriyoruz. Ve bunun ilkini bir farkındalık yaparak gerçekleştirmek istedik.
Oysa sen saldırmak için fırsat kolladın. Yazıklar olsun.
Yaklaşık olarak yüz kişi kanser hastası olan ve kanser hastalığından ailesini kaybetmiş olan,
Sana bin defa söylemedim mi? Başkalarının yanında beni küçülme diye.
Şunu bilmen gerekiyor. Bir kavga bastırılırken taraf tutulmaz.
annesini, babasını, yakınını kaybeden çocuklarımızla başlamak istedik.
Bütün gece Aslı'ya demediğini bırakmadı.
Bugün burada halihazırda yaklaşık yüz kişi, çok iyi geri dönüşler var.
Haksız mıydım? Kerem yerlerdeydi. Bir Aslı'nın ayağını öpmediği kaldı. O budalaysa şişindikçe şişindi.
Arkadaşlar gayet memnun, çocuklar çok mutlu ve güzel bir aktivite oldu.
E, sabah darılıp akşam barışmaktan bıkmış.
Bundan sonra her hafta cuma günü yapmayı
Haklıydı bence.
Yok ya.
planlıyoruz. Planladığımız açık hava sineması tamamen ücretsiz bir şekilde. Buraya gelen misafirlerimiz yediklerini, içtiklerini ödüyor.
Ne var lan?
Ekstra bir sinema ücreti, giriş ücreti ödemiyorlar.
Hadi odanıza marş marş. Marş marş.
Buyur kocacığım.
Ben bu lafı biraz gezdireyim ha.
O bahaneyle... Niye suratını asıyorsun babacığım, gülsene.